Maçta kim kazanıyor? Hangi maça? Hangi maça? YouTube'da buluşalım hangi maça? Hangi maça? Hangi maça? YouTube'da buluşalım hangi maça? Hangi maça? Hangi maça?
Yasal uyarı. Türkiye'de spor bahisleri veya şans oyunları oynatma yetkisi Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'nındır. 7258 sayılı kanun gereği yasa dışı bahis suçtur. Hangi Maça platformu kurulduğu günden beri yayıncılarımız gerek YouTube yayınlarında gerekse üyelik platformunda sadece Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'nın resmi oyunu olan iddaa bülteni üzerinde yer alan maçları ve yine bu bültendeki marketler üzerindeki seçimleri yorumlar. Yayıncılarımızın hiçbiri yasa dışı bahise yönlendirme yapmaz. Yurt dışında yaşıyor olsanız dahi yayıncılarımıza sadece iddaa marketi üzerinde olan maçlar ile ilgili fikir sorabilirsiniz. Israrla bülten dışında yer alan maçları soranlar uyarılacaktır. Platformumuzun kuralları gereğince izlemekte olduğunuz bu yayında yasa dışı bahis sitesi ismi yazanlar kanaldan kalıcı olarak yasaklanır. Saygılarımızla Hangi Maça Yönetim Ekibi.
Hangi maça?
Ben şöyle bir toplam bakacak olursak Leicester City ilk yarı 2 diyorum. Palace en güvendiğim karşılaşmalardan biri. Everton Nottingham Forest'ta ben 2.5 gol altı önerdim. Fulham Bournemouth maçında KG var öneriyorum. Benim de aklımdaki sonuç 1-1 bu arada. Onu da söyleyeyim. Tottenham Wolverhampton maçında da KG var bekliyorum. Wolverhampton'ın Tottenham'a gol atması beni şaşırtmayacak. West Ham Liverpool maçında da Liverpool kazanır ve 2.5 gol üstü önereceğim.
Ve Rami'nin seçimleri yine ekranda. Bugün 18'den gelecek İngiltere 1. Lig takımları Exeter City, Crawley Town 2.5 üst 1.55 orandan.
1 ve 3.5 alt o yüksek oran için ideal alternatif. Çok fazla beraberlik çıkıyor. O yüzden beraberlik denedim.
Pek hangi maça derdimi çözen adres?
30 Aralık 2024 Pazartesi 1-0 giden herkese merhabalar. Sevgili Gönce Baran, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Herkese merhaba.
Yılın son programında seninle beraberiz. Öncelikle tebrik ediyorum. Dün şiir yazdın.
Teşekkürler valla. Senenin sonlarına doğru güzel oldu. Paraya ihtiyacımız vardı.
Ben de öyle demiştim kasalarda olsun diye. Manchester City'de ilk yarıdan dediğini yaptı ve keyifli bir şekilde dünü geçirdik. Bugün yılın son programı olduğu için şu anda abone olan, hemen abone olan herkes canlı sohbete yazabilecek. O yüzden abone olmanızı bekliyoruz. Çok da istiyoruz. Yeni yılda daha fazla abonemiz olsun. Yeni yılda daha farklı yayın akışlarımız da olacak. Sizlere de iyi yıllar Yakup Bey. Teşekkürler değerli üyemiz Ahmet Kuşoğlu. Mehmet Bey hoş geldin. Mehmet Vatansever iyi yayınlar demiş. Hepinize çok teşekkür ederiz. Bugün son programımızı yapacağız 2024 olarak ama iddaa harici programlar da yeni yılda bizlerle beraber olacak. Özellikle ben bazı programları şu anda ekiple beraber analiz ediyorum. Zaten WhatsApp gruplarımız devam ediyor. Selamlar, iyi yayınlar. Koray Arman çok teşekkürler. Yarkın Cice iyi yayınlar. İyi yıllar arkadaşlar demiş Kerem Ergür. Ali Can Bey hoş geldiniz. Değerli üyemiz Rafet Bey de iyi yayınlar demiş. Bugün de Aston Villa, Chelsea, Manchester United gibi maçlar var. En azından kupon olarak olmasa da seninle beraber elin çok sıcak üstünden geçelim istiyoruz sevgili Genco.
Evet, Ipswich maçı hemen notlarıma bakayım. Aslında net bir Chelsea galibiyeti bekliyorum ama oranı nasıl arttırabiliriz? İşte 2 ve 2,5 üstü mü? Handikap 2 mi? Yani bunlar hep denenebilecek şeyler. Sonuçta Chelsea son iki maçında berabere kaldı. Aa, yok, son maçını kaybetti. Beraberliği son 90 artı 5'te yediği golle kaybetti Fulham'a. Doğru.
O seri Everton'la bozulmuştu. 5 maçlık seri 0-0'la.
Doğru.
Sonra da maalesef Fulham maçında 90+5'te 1-2 oldu.
Doğru. Doğru. 90 artı 5'te yediği golle ya valla Ipswich'in Fırat artık eski evindeki direnci kalmadı. Hani lige ilk yükseldiğinde kendi evindeki maçlarda böyle taraftar desteği, motivasyon, konsantrasyon ama artık bulundukları yer, kadro kalitesi, üst üste maçlar, yediği fiziksel dayaklar, tabii ki Premier Lig ayrı, Championship ayrı. Şimdi burada yani bambaşka takımlarla oynuyorsun. O böyle eski Ipswich'in evindeki direnci kalmadı. Valla küçük bir risk alarak handikaplı Chelsea galibiyeti denerdim ben.
Bir de son 10 maçın 4'ünde gol atamadı Ipswich. Gol yollarında da sıkıntıları olan bir takım.
Evet.
O yüzden tek başına Chelsea gollere gidebilir. Bugün de maçlar güzel. Genco abi 3'te 3 yaparsa şaşırmayız demiş Mert. Çok teşekkür ederiz.
Umarım.
Kitty Keti. Bu arada tabii her gün gelecek diye bir şey yok. O yüzden dikkatli olalım. Bu arada Sam çok teşekkür ederim. Keşke bana atsaydın şanzıman öderdim. Ayrım dokunurdu. Önemli değil.
Düne rağmen Çağlayan Çayırcı yine kaybetmiş. Aman dikkatler diyorum. Fazla da zorlamadan gitmek lazım. Evet, diğer bir maç Aston Villa Brighton. Brighton deyince de ben hep şeye bakıyorum, yani Ferdi ne zaman dönecek? Bir türlü dönemiyor. Hala
Ferdi'nin sakatlığı geçti aslında.
Ya geçti de yine olası kadroda olacak mı olmayacak mı? Sende bir bilgi var mı? Belki sonradan oyuna girer mi yıl bitmeden?
Bu sefer 18 kişilik kadroda olmasını bekliyorum. Çünkü sakatlığı geçti. İşte antrenman eksiği falan. Hatta evet, bugün 18 kişilik kadroda olmasına kesin gözüyle bakılıyormuş Ferdi'nin.
Güzel.
Hürzeler bununla ilgili açıklama da yapmış çünkü. Ama ilk 11 çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Fakat ilk 18'de olacak kesin. Şimdi Brighton'ın Fırat son Brentford'la oynadığı ve 0-0 berabere kaldığı maçı izledim ve gerçekten futbol mucizesiydi. Yani olacak iş değil. O maçın berabere bitmesi, golsüz bitmesi inanılmazdı. Yani artık Brighton maçlarında gelmeyen gollerin bir gün gelmesini bekliyorum. Hadi o gün de bugün olsun. 2,5 gol üstü diyeceğim artık bu karşılaşmaya. Brighton Aston Villa maçına. Artık bugün üzmesinler bizi diyeceğim.
Valla bunu sağlaması için de kornerlerin de gelebileceği bir maç diye düşünüyorum. Bu maç özelinde yine ilk yarıdan ve toplam kornerlerde gelebilir. En azından üst düzey bir mücadele bekliyoruz Hürzeler'in önemli Aston Villa deplasmanında. Ve Manchester United, Newcastle, Manchester United iki maçı da gol atamadan kaybetti. Hem Bournemouth'ta hem de Pereira'nın Wolverhampton'la. Ne diyorsun? Bu arada Bahar Hanım hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz. Batuhan Çakır çok teşekkürler. Şamanski Fener Fırat abi, Genco abi, Kevin De Bruyne Fenerbahçe'ye gelir mi? Bence hiçbir yere gelmez Türkiye'den. Amerika'ya gider diye düşünüyorum ben. Açık söylemek gerekirse.
Ona Arabistan'dan da çok büyük teklifler var. Daha yani Manchester City düşüşe geçmeden önce aklını çelen inanılmaz büyük bir rakam teklif edilmişti. Belki bu ara transfer döneminde onu değerlendirebilir. Çünkü hani City daha düşüşe geçmeden önce gelen teklif karşısında şunu söylemişti De Bruyne. Yani insan hayata bir kere geliyor. Futbolculuk dönemimde de yavaş yavaş sonlara geliyorum. Bu parayı düşünmem lazım şeklinde bir açıklama yapmıştı. Belki City'deki bu düşüş onun oraya gitmesine vesile olabilir. Yani hani tamam Türkiye'de vergi cenneti, yabancı futbolcular falan ama hani Arabistan'daki parayla pek mukayese edilebilecek bir teklif edebileceğimizi zannetmiyorum Türkiye'deki herhangi bir kulüp olarak diye düşünüyorum ben.
Artı Amerika'da da hisse vermeleri söz konusu, kulüp hisseleri vesaireler.
Bakalım neler olacak. Dalli amca bilgisayar skorlarını istemiş. <clears throat> Ramiciğim eğer verebilirsek sevinirim. Bu yılın son programında maksimum jest yapalım. Ne diyorsun? Manchester United bugün yenerek mi kapatır yılı? 23'teki maç Newcastle'ı ağırlıyor. Newcastle'da 3'te 3 gidiyor.
Evet, şimdi Wolverhampton karşısında Manchester maçında 2.5 gol üstü benim en güvendiğim tercihti ama olmadı.
Aston Villa'yı da üçledi.
İşte Bruno Fernandes'in kırmızı kartı. Sonra Wolverhampton ilk gol atmasından sonra rakip de 10 kişi kalınca hiç risk almayıp sadece yan pasla süre eritmesi ve 90+9'da maçı 2-0'a getirmeleri. O gün o maçta gördüm ki Manchester gerçekten çok güç kaybetmiş Fırat. Yani 11-11 oynarken de Wolverhampton karşısında çok büyük bir üstünlük kuramadılar. 11-10 iken zaten hiçbir şey yapamadılar. Şimdi bugün baktığımda yine Mason Mount, Lindelöf, Luke Shaw sakat, Bruno Fernandes cezalı, Ugarte de sarı kart cezalısı.
Kırmızı kart.
Yani savunmadaki eksikler devam ediyor. Orta sahası çok zayıf kaçıyor artık Manchester United'ın. Hele ki Bruno Fernandes yokken ileriye nasıl çıkacaklar çok merak ediyorum. Valla burada ben gemileri yaktım. Hazırsak konuk takım 1.5 gol üstü önereceğim. Newcastle Manchester United'a en az 2 ya da daha fazla gol atar diyeceğim. Yani orada da benim çok beğendiğim Isak, kontratakçı Gordon, orta sahada Tonali harika işler yapıyor. Guimarães hem ileride hem geride çok büyük katkı sağlıyor. Bence çok da iyi bir motive olacak bir Newcastle'ın Manchester karşısında 2 gol atmasını bekliyorum. Ha, 2 gol kazanmaları için yeterli olur mu? Manchester United o kadar gıcık bir takım ki kalır 2-2 berabere ya da 3-2 yener. Ya olur mu olur. Yapıyor Manchester. Yani hani iddia severlere en ters gelen takım. O yüzden Manchester'la ilgili hiçbir tahminde bulunmak istemiyorum. Newcastle 2 gol atar. İsterse 5-2 yenilsin, isterse 2-0 yensin. Umurumda değil. Ben tercihimi Newcastle'dan yana yapacağım. 1.5 gol üstü diyeceğim.
Ben en güvendiğim seçim bunu görüyorum. Çünkü arkana yaslanırken vücut hareketlerin, seni birazcık tanıdıysam beden dilin, tam şortluk dedi Rami arka plandan. Arkana da yaslandın. Çok doğru söylüyorsun kardeşim. Sermet'cim çok teşekkür ederiz. Süper etiket 110 TL için. Kesenize bereket. Katıl butonuyla bizlere abone olabilirsiniz. Daha doğrusu üye olabilirsiniz. Çok da memnun oluruz. Ama dikkat edin, katıldan kendiniz çıkmalısınız. Talisca'dan inşallah vazgeçer Ahmet Kuşoğlu Fenerbahçe. Zaten alacakları 15 milyon euro civarında olduğundan dolayı Talisca'nın Bence o iş zor. Ben kulüpte kalırım, paramı alırım moduna geçmiştir. Parayı seven bir oyuncu. Fenerbahçe'nin yapamadığını Talisca kendi kendine imha ederek yaparsa çok mutlu olurum. Dere Ağzından Haberler adlı bir programı transfer döneminde transfer yalanlarını programlarını getireceğiz gibi gözüküyor. Eğer bir terslik olmazsa. Ve bilgisayar skorlarını verelim. Bir jest yapalım. Sermet Meriç'e de tekrar teşekkür edelim. Darli amca da istiyordu. Ipswich Chelsea 0-2, 1-3, 1-2 ile Chelsea 2 golü net gibi gösteriyor bilgisayarlar. Aston Villa Brighton 0-2, 2-2, 2-1. Manchester United Newcastle, bravo Genco. Büyük abi Zlatna 1-2, bilgisayar 2-3.
Harika, harika.
Dediğim gibi 2-2 biter falan adamı delirtir Manchester United. O yüzden dikkat. Tabii bugün İtalya Serie A maçları var. Bologna Verona. Bologna galibiyeti yakın 2-1, 3-0, 2-0. Como Lecce var. 1-0, 1-1, 2-1. Ve Portekiz Premier Ligi'nden Famalicão St. Clara'ya 1-1, 0-1, 1-0 Zlatna demiş. Bu arada hakikaten Acun sardı. Bir yönetim tecrübesizliği diye düşünüyorum. Kaç yaşındaki adam için bu kadar uğraşı veriliyor. Bir de takımın dengeleri de bozuluyor. Abuk subuk rakamlar zikrediliyor. İnşallah bu hatadan Fenerbahçe kaçamasa bile yönetim kendi kendini imha eder. Evet. Garnacho o kadar siz oynadık geçen hafta. Aynen size katılıyorum demiş.
Valla geçen hafta Manchester United çok kötüydü. Çok isteksizdi. Gerçekten çok kötüydü Manchester United.
İyi günler Fırat Bey. Hangi maça ekibine bol şanslar, iyi seneler olsun. Kendinize bakın. Çok çok teşekkürler Bahar Hanım. Serkan eski izleyicilerimizden yeni yılınız kutlu olsun. Hangi maçı ailesi Kadıköy Dereağzı hava açık güneşli çok güzel. Kaset albüm çıkarttı. Hakikaten Talisca'nın küçüklük hayaliymiş. O küçüklük hayaliyle takılmaya devam etsin. Oynamadan da parasını alsın. Bizden uzak dursun diyelim. Dediğim gibi
Kaset değil de CD çıkarmıştır herhalde. Kaset kalmadı artık.
CD de değil artık yani. Enteresan bir şekilde yine saat 12'den sonra eşim arıyor sağ olsun. Bu arada dediğim gibi yeni yayın döneminde, transfer döneminde iddia bağımsız aldığımız bilgilerle sizlere bir şeyler aktarmaya çalışacağız. Bir de transfer yalanları var. Çünkü havada uçuşuyor bazı isimler. Yani biz ne zaman 10 milyonları böyle basit telaffuz etmeye başladık? Bu kadar Bankalar Birliği'ne gömülmüş kulüplerimiz var iken. Bu arada Beşiktaşları da hayırlı uğurlu olsun diyorum. Serdal Adalı, ümit ediyorum ki açık ara kazanan Serdal Adalı ve ekibi Beşiktaşları tez zamanda mutlu eder. Değerli üyemiz 1-0-2 var yine Aston. Bu Brighton'ı bugün rahat yener. Deplasman iyice X oynuyor bu ara demiş. İyi yayınlar demiş. Hakan Çelik, Genco abi Newcastle en az bir yarı kazandıran ne düşünüyorsun? Enteresan.
Yani tabii iki gol attığı takdirde bir yarı kazanacak demektir. Ama ben oranından dolayı totalde 1,5 gol üstünü daha cazip görüyorum. Ama tabii ki ben iki gol bekliyorsam bir yarı kazanması da gayet normaldir.
Yani onu beklemek, ona güvenmek de.
Yarın müsaade istiyoruz. Yarın hep beraber yeni yıla hazırlanacağız. Çoluğumuzu çocuğumuzu da okullarımızdan alacağız. Sene 2007, 2027 Galatasaray, El Şebap, Beşiktaş. <laughs> Allah korusun ya, aman satın alınmayalım. Hiç gerek yok Arap sermayesi de. Zaten her yerimiz yabancılarla doldu. Salih Bey, Aston Villa 2.5 üst, Chelsea Dep 1.5 üst, Newcastle Dep 1.5 üst. Aynen bunları soracaktım. Çok iyi yorumlarla tam destek oldu Genco. Ne mutlu. Cenk Ateş, Genco Boran yılın son gününde bir Premier Lig kuponu yapıp gitsin. Allah benim aldığım Newcastle 1.5 üst. Öbür ikisine ne diyelim? Chelsea handikap ve Aston Villa için son bir tercihini alalım.
2,5 gol üstü. Bu kupon olsa bu olur.
Harika. Harika. Bu arada Rahmi'nin de eli sıcak. Local FC, Coleraine FC 2.5 üst alacakmış. Onu da
Yine bir Michael Collins kuponu gelmiş.
Gelsin gelsin. Getirdiği sürece sıkıntı yok. Yarın harika bir gün sizinle olsun. Sevdiklerinizle keyifli bir gün olsun. Yeni yıla süper başlayın. Sağlığınız, keyfiniz, huzurunuz ve başarınız sizinle olsun. Tabii ki şans her daim yanınızda olsun. Onu da iletelim. Ben şu anda Genco'ya da bir cümle 2025 için pası atayım. Buyursunlar Genco Boran.
Önce tabii ki hepimiz için sağlık, mutluluk, kuponlarımızın geldiği 2025 yılında çok daha fazla kazandığımız, bizleri daha fazla izleyicinin görebileceği, takip edebileceği, abone ve üye sayımızın artacağı tabii ki kendimiz adına da bir yıl olmasını diliyorum.
Amin. İnşallah sizlerle beraber çok daha geniş bir aile olmayı beceririz 2025'te. Bu klasik cümleyle kapatalım. Seneye sağlıkla, bol kazançlarla <laughs> görüşmek üzere demiş Koray Bey. Seneye görüşürüz o zaman. Hoşça kalın.
Maça yine merak içindeyim. Fırat ne diyor? Genco da düşünüyor. Efe ne diyor? Cevabı bu.